Herkese merhaba. İridaa kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok derin, önemli bir konuyu değineceğiz. Tanrı var mıdır, yok mudur? Bu soruyu felsefi, bilimsel, dini yönden ele alacağız. Öncelikle sizden beklentim şudur. Bu konuyu bağımsız olarak düşünmeniz çok önemlidir. Şimdi hazırsanız başlayalım. İlk olarak felsefi yönden ele alalım. Felsefi olarak 3 tane görüş vardır. Ontolojik argüman, kozmolojik argüman ve teleolojik argüman. Şimdi ontolojik argüman, Tanrı'nın varlığını sadece düşünce yoluyla kanıtlamaya çalışan bir argümandır. Anselmus tarafından ileri sürülen bu argüman, Tanrı'yı kendisinden daha büyük düşünülemeyen varlık olarak tanımlar. Eğer böyle bir varlık sadece zihinde mevcutsa, gerçek hayatta da var olması gerekir. Aksi takdirde daha büyük bir varlık düşünülebilir olur ki bu da mantıksızdır. Peki kozmolojik argüman ne diyor? Kozmolojik argüman, evrenin varlığına dayanarak Tanrı'nın varlığını savunur. Bu argümana göre ise her şeyin bir nedeni vardır. Bu nedenler zinciri sonsuza kadar devam etmez. Bu nedenle ilk nedeni, yani ilk neden ya da zorunlu varlık olarak Tanrı'yı kabul etmek zorundayız. Bu argümanın en bilinen savunucularından biridir. Kim? Thomas. Peki teleolojik argüman ne diyor? Teleolojik argümana göre evrendeki düzen ve tasarım bir tasarımcı gerektirdiği öne sürer. Bir saat gördüğümüzde onu bir tasarımcısı olduğunu anlarız. Aynı şekilde evrendeki karmaşık düzende bir tasarımcının, yani Tanrı'nın varlığını işaret eder. Peki bilimsel yönden ele alacak olursak en büyük teorilerinden biri ise Big Bang teorisidir. Büyük patlama teorisi. Evrenin yaklaşık olarak 13.8 milyar yıl önce tek bir noktadan genişleyerek oluştuğu öne sürer. Bazı teologlar büyük patlamanın Tanrı'nın yaratıcı eylemi olarak görebileceğini savunurlar. Diğerleri ise büyük patlamanın doğal bir süreç olduğunu ve Tanrı'nın varlığına dair doğrudan bir kanıt sunmadığını belirtirler. Diğer teorisi en sevdiğim teori, evrim teorisi. Evrim teorisine göre ise canlıların doğal seçilim yoluyla değiştiğini ve geliştiğini savunur. Bazı dini görüşler ise evrimin Tanrı'nın yaratma yöntemlerinden biri olarak kabul ederken, diğerleri evrimin Tanrı'nın varlığını dışladığını öne sürer.
Bir de akıllı tasarım diye bir teori daha var. Bu teoriye göre de evrendeki karmaşıklığın evrimsel süreçlerle açıklanmayacak kadar detaylı olduğunu ve bir akıllı tasarımcının müdahalesini gerektirdiği öne sürer. Bu teori bilim dünyasında geniş kabul görmemekle birlikte bazı dini çevrelerde popülermiş. Akıllı tasarım teorisi. Peki dini yönden ele alacak olursak yine deist inançlarına göre deizm Tanrı'nın varlığını kabul eden inanç sistemlerini kapsar. Hristiyanlık, İslam, Yahudilik gibi büyük dinler Tanrı'nın varlığını ve doğasını kutsal metinler ve peygamberlerin öğretileri aracılığıyla açıklar. Bu dinler Tanrı'nın evrenin yaratıcısı ve yöneticisi olduğunu savunur. Peki deistler ne diyor? Deizm ise Tanrı'nın evreni yarattığını ancak evrenin işleyişine müdahale etmediğini savunan bir inanç sistemidir. Deistler Tanrı'nın varlığını akıl ve gözlem yoluyla kabul ederler. Ancak mucizeler ya da kutsal metinler gibi metinlere inanmazlar. Çok değişik bir inanç sistemi. Diğer inanç sistemi ise ateist ve agnostik yaklaşımlar. Ateistler Tanrı'nın var olmadığını savunan inanç sistemidir. Ateistler Tanrı'nın varlığına dair yeterli kanıt olmadığını öne sürerler. Agnostizm ise Tanrı'nın var olup olmadığını bilemez olduğunu savunur. Agnostikler bu sorunun insan aklının ötesinde olduğunu düşünürler. Birçok insansa kişisel deneyimleri ve inanç doğrultusunda Tanrı'nın varlığını veya yokluğuna inanır. Kimi insanlar dualarının cevap bulduğunu ya da manevi deneyimler yaşadıklarını ifade ederler. Diğerleri ise yaşamlarındaki adaletsizlikler ve acılar nedeniyle Tanrı'nın varlığını sorgularlar. Sonuç olarak Tanrı'nın varlığı konusu felsefi, bilimsel, dini yönden farklı cevaplar bulabileceğimiz karmaşık bir konudur. Bu konu öyle bir derindir ki girersek kayboluruz. Her bir bakış açısının kendi iç tutarlılığı ve argümanlarıyla değerlendirmeyi hak eder. Sonuç olarak Tanrı'nın varlığı inanmak veya inanmamak bireyin kendi bileceği şeydir. Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Düşünceleriniz ve yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.